Kahramanmaraş'ın göz alıcı doğal güzelliklerinden biri olan Yavşan Yaylası, her geçen gün daha fazla ziyaretçinin ilgisini çekiyor. Şehir merkezine yaklaşık otuz beş kilometre mesafede bulunan bu eşsiz yayla, doğa severler için adeta bir cennet niteliğinde. Yavşan Yaylası, sahip olduğu zengin bitki örtüsü ve faunasıyla dikkat çekiyor. Yayla, endemik bitki türlerine ev sahipliği yaparken nadir kelebek türlerini de barındırıyor. Özellikle ilkbahar ve yaz aylarında çiçeklerle bezenen yayla, renk cümbüşüyle adeta göz kamaştırıyor. Yayla, doğa sporları için de oldukça elverişli bir alan sunuyor. Trekking ve dağ bisikleti gibi aktiviteler için ideal rotalar barındıran Yavşan Yaylası, aynı zamanda kampçılar için de vazgeçilmez bir durak. Temiz havası ve huzurlu ortamıyla ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşatıyor. Yavşan Yaylası, ekoturizm açısından büyük bir potansiyele sahip. Doğal yapısı bozulmadan korunan bu alan, sürdürülebilir turizm faaliyetleri için önemli bir merkez haline geliyor. Yerel halkın da katkılarıyla yaylada düzenlenen festivaller ve etkinlikler bölgeye olan ilgiyi artırıyor.